Ey, kurban olduğum Allah'ım. Ne kadar da güzel yaratmışsın. Ya şu ellere bak. Şu endama bak.
Bir insan bunu kafasına niye takar ki?
Ya üstüme koyduğu renge bak ya. Kırmızı. Bir insana bu kadar mı yakışır arkadaş?
Ben hiç kıyafetimden memnun değilim ha Dürüye. Kıyafetimden memnun olmayınca benim acayip moralim bozuluyor.
Vallahi yürüyorum ha. Ya yürümek ne kadar fevkalade bir duygu ya. Ya meleken zırt oraya uç, zırt buraya uç. Vallahi insan hızlandıkça koşabiliyor ha. Aha.
Madem para koymayacaksın, cepli pantolon niye giydirdin?
Ya o konuda ben de biraz kırgınım ya. Ya beni böyle cas çaplak göndermişler. Ne bir yüksük ne bir lerzik. Çok da yakışırdı ya.
Bir insanın bu kadar üzerine gelinir ha. Bu ne? Bunun yedeği var mı acaba?
Fenay ben dans etmek istiyorum ya. Çıpıtık çıpıtık çıpıtık.
Bunun benimle alakası olduğunu hiç zannetmiyorum ha. Ya Dürüye oynayıp durma, şu adresi bul hadi ya.
Doğru söylüyorsun ha. Bak hele, bak hele.
Heh.
Sen de gör mahallesi, sen de gör apartmanı he mi?
Sorma gir mahallesi, sorma gir apartmanı. Nereye gidiyorsun acaba?
Buradan gitmeyeceğiz mi?
Kusura kalma da ben o yokuşu çıkamam. Şu anda bende kanat yok canım.
Ay ne kadar şeysin ya.